Selam YouTube, bugün sizlerle yeni gelen Iuno karakterini inceleyeceğiz. Bakalım ne kadar iyiymiş. Yani çok fazla hype var, farkındayım. Shorekeeper'a benzetiyor kiminiz, kiminiz Brandt'a benzetiyor. O yüzden ben de çok almak istiyorum bu karaktere. Şimdi böyle bir on on totalde yirmi beş bir kere geldi. Onları bir alalım. Videomuzun konusu değil ama gene de alalım. Iuno'ya hemen isterseniz şöyle incelemeye geçelim. Bundan sonra böylesi daha kolay.
雪の結晶の中で、私は自分自身をアンカーにする。
Evet, gördüğünüz gibi Iuno karakteri böyle bir karakter. <laughs> ee, şimdi, şimdi, şimdi hemen skill'lerine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu karakter kere çok fazla yerlerde oynanabiliyor. Yani hem D P S olarak oynayabilirsiniz hem sub D P S olarak oynayabilirsiniz. Ee, onun dışında gerçekten mobil bir karakter. Onu da söyleyeyim. Yani tıpkı Verina gibi konsertoyu da tetikleyen bir karakter. Quick Swap oynanmaya müsait bir karakter. O yüzden bu karakterin takım kurulumları az gibi gözükse de aslında oynanabiliyor yani. Sadece etkileri kayboluyor. Tüm etkilerini kullandırtmıyor. Iuno'nun şöyle bir oynanışı var. İki farklı moda giriyor toplamda. Half Moon ve Full Moon diye. Şimdi Lunar Cycle moduna geçiyorsunuz. Tamam mı? Ya bu direkt zaten sizin üç saldırı yaptıktan sonra basılı tutarsanız ağır saldırıya Lunar Cycle'a geçiyorsunuz. Aynı şekilde E'ye basarsanız da Lunar Cycle'a geçiyorsunuz. Space'e basarken de mid air, yani havaya gelip de Lunar Cycle'a her türlü geçebiliyorsunuz. Yani Lunar Cycle bu yaptığınız şeylerin genel ismi. Burada Lunar Cycle modundayken karakter bir sürü hayvan gibi güçlendirmeler kazanıyor. Şimdi Lunar Cycle'da değilken aynen üç tane saldırı yapacaksın. Intro skill ile geleceksin. O şekilde yüklerin hazır olacak. Kısacası böyle diyor. Bu karakterde de intro skill önemli arkadaşlar. Onun dışında Lunar Cycle'da Half Moon'daysanız eğer ki Resonance skill'iniz değişiyor. O Resonance skill'i kullanaraktan Half Moon'daysanız Forte Circuit'inizi doldurabiliyorsunuz. Eğer Full Moon'daysanız da Forte skill'inizi tüketiyor ve hasar veriyor. Burada işte değişen skill'ler falan var. Çok kafanız karışmasın arkadaşlar bunlara. Daha karışık yaptılar yeni gelen karakterler. O yüzden burada çok fazla kafanız karışmasın. Kısacası diyor ki atlamış olduğunuz bu rezonans skill'ler, Forte Circuit'ler, bunların hepsi Liberation Damage'e bağlı. Tıpkı Xiangling Yao gibi. Şimdi Forte Circuit burada en önemli olan şey karakterde. Bu Forte Circuit'i kullandığınız zaman Rezonans Skill ve Liberation'la beraber bu Lunar Cycle'ı tetikleyebiliyorsunuz. Onun dışında Forte Circuit'te falan da tetikleyebiliyorsunuz. Ya bu Lunar Cycle bir kere gerçekten hani karaktere asıl hasar verdiren şey. Burada heavy atağınız, yani ağır saldırınız da değişiyor. Şöyle de bir şey var. Iuno havada çok fazla stamina tüketiyor ama bu stamina'yı da kazandıracak bir pasifi de bulunuyor. Merak etmeyin. Şimdi Sentience diye bir şey var. Bu Sentience arkadaşlar sizin forte yükleriniz. Bu forte yüklerinizden şeyden kazanabiliyorsunuz. Yani yapmış olduğunuz işte rezonans e, skill olsun, Liberation falan filan, bunlardan Forte Circuit kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Havadan da aynı zamanda saldırılarınızı atabiliyorsunuz. Bunları yazmış burada. Sonra bakalım Heavy Attack, Aero Damage, Liberation sayılır. Tam aynı şeyleri yazıyor, aynı şeyleri yazıyor, aynı şeyleri yazıyor. Content, Concert Energy fullken Heavy Attack yaparsanız aynen değişir. Bunları yazıyor. Ya yetenekleri değiştirdiğini yazıyor. Bakın bu kadar sayfa. Bu Böyle kağıt şey gibi, kitap gibi bu kadar sayfada sadece yeteneklerini Forte Circuit'te değiştiğini yazıyor. Ağır saldırısının Resonance skill'inin değiştiğini yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Aslında bunların hepsi aynı şeyi yarıyor yani. Yani sizin aklınızda bilmeniz gereken tek şey Half Moon Forte Circuit dolduruyor. Full Moon bu Forte Circuit'leri harcıyor. Bunu bilseniz yeter. Daha bir şey bilmenize gerek yok. Ee, siz bu heavy attack yaptığınız zaman ayrıca karakterleri de canla basmış oluyorsunuz. Bundan bahsediyor. Ondan sonra bakayım. Ve karakterimiz aynı zamanda şifacı. Onu da söyleyeyim. Hem destek hem güç veriyor. Bir de üstüne şifa da basıyor. Yani Brand Shorekeeper karışımı bir şey diyebiliriz ama Shorekeeper diyemeyiz çünkü herkes de oynanacak bir karakter değil. Hani daha çok Brand gibi arkadaşlar karakter. Ondan sonra Resonance demiş. Aynen, H P ve stamina yenilerler. Siz bu Forte Circuit'i kullandığınız zaman. Blessing of the One Light. Aynen aynen aynen. Tamam, burada daha da zaten söylenecek bir şey yok. Liberation'ınız önemli. Siz direkt e, böyle başlarken E'yi atıp da direkt Forte'den sonra hemen e, Liberation'ı atarsanız hem buradan Forte'nizi daha da tetiklersiniz. Forte yükü doldurursunuz ve Lunar Cycle'a girdiğiniz için bu güçlendirmeleri kazanırsınız. Outro skill'i arkadaşlar yüzde elli ağır saldırı bonusu veriyor on dört saniye boyunca. Yani Mortefi bile <laughs> yüzde otuz mu yüzde kırk mı ne veriyor? Yanlışım varsa düzeltin. Yani bu direkt yüzde elliden başlıyor ve bunu yaparken hasar da veriyor. Bu karakterin Mortefi'den temel olarak farkını şöyle özetleyebiliriz. Bu karakter hem D P S hem de şifacı ve çok daha hızlı, akıcı bir oynanışı var. Aynı zamanda mobilde bir karakter. Bu karakterle dünyada da dolaşabiliyorsunuz. Böyle bir karakter aynı zamanda stamina da yenilediği için Mortefi'den çok daha uyumlu olacaktır. Burada Iuno yaptığı her saldırıdan kalkan alıyor. Saldırısının yüzde otuz ikisi kadar bir kalkan alıyor on beş saniye boyunca. Zaten Iuno'nun kalkan alması çok önemli. Çünkü bu kalkanlar üzerinden güç kazanıyor. Zaten Augusta'ya da o yüzden söyledim. Augusta da kalkan alıyor sürekli. Ondan dolayı birbirlerine ihtiyaçları var. Hani tüm özelliklerini kullanabilmek için Augusta almanız gerekiyor karakterle. Onun dışında Intro Skill veya Resonance Liberation attığında direkt beş yük Blessing of the One Light kazanıyor. Zaten bu da sizin Iuno'nun tüm özelliklerinizi kullanmanız gerektiren şey arkadaşlar. Bunu aldığınız zaman tüm saldırı bonusu kazanmış oluyorsunuz. Yani bir de aynı zamanda da yüzde kırk, aynen yüzde kırk tüm saldırı bonusu da veriyor. Bu Heavy Attack Damage bonusunun yanında. Introsu bir şey yapmıyor. Introsu düz, dümdüz bir intro. Şimdi size aşağı yukarı anlattım. İsterseniz gelelim Resonance Chain'lerin. Resonance Chain'ler ne işe yarıyor? Lunar Cycle modundayken atağı direkt yüzde kırk artıyor. Ki Iuno'da atak da çok önemli arkadaşlar. Çünkü sizin bu basmış olduğunuz kalkan ve H P bunların oranları direkt Iuno'nun saldırısına bağlı. Şimdi Iuno Full Moon Domain modundayken de enerji yenilemeyi, Resonance enerji yenilemeyi devam ediyor. Yani zaten bu karakterin fortisi ve ultisi çok önemli. Asıl saldırısı da zaten ultisinde. Asıl hasarı zaten ultisinde.
Burada onu da söyleyeyim. Hepsi Liberation'a bağlı gerçi, fark etmiyor da. Yani ultisi iyi vuruyor karakterin, öyle söyleyeyim. O yüzden eğer S bir alırsanız çok daha hızlı olacaktır. Çok daha çabuk geçireceksinizdir bu e, Iuno'nun oynanışına, işte rotasyonuna. Kelime aklıma gelmedi. O yüzden bu onun için lazım. Ayrıca müdahale direnciyle kazanıyorsunuz. S ikisinde şimdi siz on yük yaptınız ya Blessing of the One Light'a. Tabii bu şeyden geçerli. Hani yeterli kalkanı bulabildiğiniz sürece öyle bir durumda geçerli. Siz bunu yaptığınız zaman arkadaşlar bir yüzde kırk tüm hasar bonusu daha alıyorsunuz. Yani totalde yüzde seksen tüm hasar bonusu almış oluyorsunuz. Bunu tüm takım için almış oluyorsunuz. Bu da çok önemli. Onun dışında S üçe gelelim. Iuno Lunar Cycle modundayken bu vermiş olduğu hasarlar, işte tüm hasarlar, yani tüm skill'lerin hasarları yüzde altmış beş artıyor. Onun dışında aynen after ve bu artış normalde sıfırlanıyordu ama siz S üç aldığınız için bu artış sıfırlanmıyor. Yani S üçte çok güzel bir özellik, onu söyleyeyim. Ama S iki ile S üç yani S bire göre çok daha iyi gözüküyor. Ama S iki açık ara farkla daha önemli kesinlikle, aynen öyle. Yani alabiliyorsanız direkt S iki alın karakterle, yoksa silahını hani oynarsanız S iki alamayacağım derseniz, yani yoksa yeterli değilse direkt silahını da geçebilirsiniz. Silahı da güzel çünkü. Dördüne gelelim. Heavy Attack. Iuno'nun saldırısının yüzde yüz altmışı kadar kalkan basıyor. Siz Heavy Attack yaptığınız zaman, kalkan aldığınız zaman gelecek olan e, Resonator'a geçemez bu kalkan ekstradan diyor. Iuno yüzde yirmi Liberation Damage bonusu olur. Yani eh diyelim. beş çok vasat. Şimdi altısı çok iyi. Siz bu heavy attack yaptığınız zaman yüzde bin altı yüz artıyor saldırınız, saldırılarınız ve Iuno e, Lunar Cycle'a sürekli girmeye başlıyor. Sürekli girdiği için de siz tüm özelliklerinden belli bir takım olmasa bile faydalanabiliyorsunuz. Kalkan olmasa bile faydalanabiliyorsunuz ve porteniz çok daha hızlı doluyor tabii ki. Burada da onu söylüyor zaten. Böyle bir rezonans şeyini var bu karakterin ve bu karakterde e, şöyle birkaç oynanış var diyebiliriz arkadaşlar. Karakterde bu arada baştan söyleyeyim, yanlış anlamayın sakın. Hani oyundan uzak falan kaldıysanız Aero Erosion yok bu karakterde. Burada Ciaccona ile beraber koymuşlar ya. Karakterin aslında Erosion'ı yok arkadaşlar ama Zani takımıyla beraber kullanılabiliyor. Yani onu söyleyeyim. Bu karakter için iki farklı kurulum düşünebilirsiniz. Yani Liberation boostlayan bir karakter alacaksınız. Hani D P S oynamak için burada D P S bir e, formasyon yapılmış. Ya da Heavy Attack kullanan karakterler alacaksınız. Onun support olacak. Direkt zaten Augusta en iyi tercih. Sonra Jiyan, Augusta, Jiyan, Zani bunların hepsiyle beraber oynanabilir. Ciaccona ile beraber de oynanabilir. Böyle bir karakter işte. Ya ağır saldırı kullanan her karakteri alabilirsiniz. Iuno'nun D P S olmasını isterseniz ya Ciaccona olur, Changli olur, Yinlin olur. Bunları alabilirsiniz takım kurulumu olaraktan. Direkt silahına gelelim. Bir kere Iuno'nun silahı iyi. Onu söyleyeyim. yüzde on iki saldırı bonusu veriyor ve intro skill ya da Resonance Liberation attığınız zamansa Resonance Liberation damage'inizi yüzde yirmi arttırıyor. Ve siz kalkan aldığınız sürece ve sizin kalkanınız olduğu sürece Resonance Liberation'larınız yüzde yedi nokta iki defans görmezden geliyor ve bu yedi stack alabiliyor, yani bayağı bir defans görmezden geliyor. Aynen, bunların hepsi arka arkaya tetiklenebiliyor. Bunları söylemiş. Yani silah güzel. Ya böyle tasarım falan da çok şık. Eğer bunu alırsanız zaten e, Iuno direkt e, D P S olmuş oluyor. Nereden baksanız D P S, sub D P S olmuş oluyor. Ve burada kritik rate vermiş mesela, tıpkı Roccia'daki gibi. Şimdi arkadaşlar Iuno'nun silahlarında direkt muadillerine gelelim. Eğer Iuno'nun silahı yoksa en iyisi Xiangli Yao'nun kendi silahı olacaktır. Çünkü o da Liberation bufflıyor bayağı bir. Aralarında zaten çok az bir fark var. Xiangli Yao'nun silahı varsa Iuno'nun silahını almaya ihtiyacınız yok. Ama eğer o da yoksa Zani'nin silahı. Ondan sonra direkt Zani'nin silahı geliyor. Evet, yani biraz farklı. Çünkü defans görmezden geliyor o da aynı şekilde. Ondan sonra Roccia'nın silahı. Roccia'nın silahı da standart silah arasında bir tık bir fark var yani. Ya standart silah ya da Roccia'nın silahını alabilirsiniz. Ondan sonra bunların hiçbiri yoksa Battle Pass silahları o da olur. Battle Pass silahlarının özellikle R beş falan varsa direkt kullanın yani, iyi. Fena değil daha doğrusu. Ondan sonra free to play'lerde direkt Halo Mirage var. Bu Halo Mirage Liberation buffladığı için ve atak buffladığı için sizin için çok iyi olacaktır. O yüzden bunları alabilirsiniz direkt. Şimdi arkadaşlar son olarak gelelim Echo'lara. Echo'larda da aynı Augusta'daki gibi Crown of Valor seti var. üç üç bunları yapacaksınız. Ama burada Lady of the Sea var arkadaşlar. Lady of the Sea'nin Augusta'nınkinden farkı şu. Electro Coaster'da. Burada Lady of the Sea ayrı olduğu için bundan alacaksınız. Ve bu size yüzde otuz saldırı ve yüzde yirmi kritik damage de veriyor. Aynı zamanda bu set. Onun dışında kalan şeyleri de daha çok D P S, daha çok hasar olması için Sierra Gale alabilirsiniz. Fakat Iuno'da enerji de önemli, onu da söyleyeyim. Yani en az yüzde yüz yirmi enerji olması iyi. O yüzden eğer enerjiniz yetmiyorsa ve saldırınız iyiyse Sierra Gale yerine Moonlit Clothes takabilirsiniz. İki set, onu söyleyeyim. Bu aklınızda olsun. Çünkü bu karakter yani ulti istiyor. Ulti kullanmak istiyor. Direkt öyle de farkı kapayabilirsiniz. dört üç üç bir bir. Oradan element bonusu saldırı falan da yapabiliyorsunuz. Ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz saldırı da kasabilirsiniz azsa. Çünkü karakterin saldırıya ihtiyacı var, onu söyleyeyim. İlla iki element bonusu kasmak zorunda değilsiniz. Yani bunun dışında zaten bir alternatifi yok şu anda. Tek oynanışına gelelim direkten. Intro ile girmek daha iyi olur. Biraz kasıyorsa kusura bakmayın. Yani yayın maalesef böyle.
日向ぼっこの時間ですよ。進化をお見せします。
Şimdi şöyle bir intro gelsin de. Heh, intro geldi.
てあげる。
Buradan moda girdim.
私に答えなさい。
Ultiyi açtım. Sonra buradan full moon'a girdim. üç defa saldırdım.
示した通り。
Heavy hata yaptım.
英雄を。
Augusta'ya geçtim.
受けてみよ。代価を上げよ。
Böyle de atıp
これぞ王道の勝利。
böyle skill'lerini de kullanıp tek de bitirdim. Ya oynanış böyle.
戦意は不滅。
Bu arada bilmeyenler için ben Augusta'yı aldım arkadaşlar. Çünkü son tower bayağı bir zorlayıcıydı. Ondan dolayı. Çok da gerek yokmuş almama ama gene de almış bulundum. Böyle bir şey. O yüzden ben sanırım Augusta, pardon Augusta diyorum. O yüzden ben sanırım Iuno alamayacağım. Oynanış böyle. Kısacası gördüğünüz gibi. Iuno ile öncelikle Full Moon yapıyorsunuz. Yukarıya çıktıktan sonra Liberation'ınızı atıyorsunuz. Forte Liberation. Ondan sonra arda arda üç defa saldırıyorsunuz. üç defa saldırdıktan sonra da oradan bir Half Moon yapıyorsunuz. Half Moon'da bonuslarınızı alıyorsunuz. Oradan Attribution Damage bonuslarınızı alıyorsunuz. Ondan sonra direkt Augusta'ya geçiyorsunuz ve pat pat o aldığınız kalkan ve bonuslarla beraber işi bitiriyorsunuz. Tabii ki Iuno'ya intro skill ile beraber girmeniz çok daha iyi olacaktır. Introyu kullanmayı unutmayınız, daha hızlı bir rotasyon için diyelim. O zaman arkadaşlar Iuno'nun şimdilik gösterim bu kadardı yani. Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum karaktere. Yani karakter gayet güzel bir karakter. Zaten Fate'deki işlere de benziyor. Öyleyse kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik bu kadar. Yani yayınlara gelebilirsiniz daha fazlası için. Wishler için olur, karakterler için olur, sohbet muhabbet için bile olur. Hiç fark etmiyor. Ya abi karakter çok güzel ya. <laughs> Çok güzel. Ben alamayacağım ama. Silah falan da çok iyi. Hadi kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.
Başka seçeneğim yok mu? İşim yok, param da yok. Şu an iş arıyorum. Ne yapabileceğimi bilmiyorum ama her şeyi yaparım.